Evet, herkese merhabalar. Mert Web Tasarım ve Mert Web Yazılım'dan. Evet, Yalçın Uluslararası Eğitim Hizmetleri.com adresinde şu anda bir talep oldu. Nasıl resim eklerim ve sayfaları değiştiririm, sayfadaki yazıları değiştiririm. Bu konu hakkında bilgi almak istedi müşterimiz. Evet, şimdi en basit mantık yönünden anlatıyorum sizlere. Şimdi ana sayfaya gelelim. Ana sayfada tabii ana sayfayı değiştirmişsiniz ama ana sayfada hakkımızda bölümüne geldim. Evet, her bir sayfanın değişikliği için hangi sayfaya yazı yazmak ve resim eklemek istiyorsanız en üstte Elementor ile düzenleyin var. Elementor ile düzenleye basıyoruz. Bu sayfanın düzenlenmesi için Elementor uygulamasına ihtiyacımız var. Tabii biz bunları yüklü olarak size ekliyoruz. Web sitenize ekliyoruz. Şimdi bu uygulama yüklendikten sonra dolacak. Buradaki yazıyı değiştirmek istiyorum. Yeni bir hakkımızda yazısı eklemek istiyorum. Veya buraya bir başlık eklemek istiyorum. Yalçın Uluslararası Eğitim Hizmetleri yazdım. Görmüş olduğunuz üzere direkt Elementor'la kalem tuşuna basarak yandaki kalem tuşu değişiklik yapmak istediğiniz alandaki değişiklik bölümünü açar ve sol tarafta size bir panel açar. Bu panelden değişikliklerinizi gerçekleştirip sağ taraftan da yayınlaya basabilirsiniz. Örnek olarak ben buradaki yazıyı da değiştirdim. Yetiştirir. Yalçın Uluslararası Eğitim Hizmetleri yazarken görmüş olduğunuz üzere sağ tarafta da bunun yazıldığını görüyorsunuz. Peki ben bunları nasıl kaydedeceğim ve insanlara yayınlayacağım? Sağ taraftan yayınlaya bastığımız andan itibaren web sitesinde bu güncellemeyi görürsünüz. Nasıl göreceğim? Hemen yayınlanın yanında göz işareti var. Basıyorum. Sayfanın nasıl hale geldiğini, nasıl değişiklik olduğunu görüyorum. Görmüş olduğunuz üzere Yalçın Uluslararası Eğitim Hizmetleri, Yalçın Uluslararası Eğitim Hizmetleri olarak hakkımızda bölümü değişti. Bütün sayfaların değiştirme mantığı böyledir. Örnek Elementor, hangi sayfaya basarsanız basın Elementor'la alakalı o sayfayı düzenleyeceksinizdir. Örnek olarak evet, bazı sayfalarda Elementor çalışmaz. Sayfa olarak eklidir. Servis olarak ekli olan sayfaları nasıl yapacağız? Hizmetlerimizin altındaki sayfalarda da servis olarak kayıtlıdır. Yani şuralar servis olarak kayıtlı. Bunları nasıl yapabiliriz? Bunları şöyle yapabiliriz. Elementor'un yanındaki Edit Service bölümü mevcut. Edit Service bölümüne basıyorum. Buradaki bütün her şeyi o şekilde değiştirebiliyorum. Tıkladığım an zaten herhangi bir boş bir yere tıkladığım an değiştirebileceğim, değiştirmek istediğim sekmeye tıkladığım an o alanı değiştirebilirim. Örnek, yani burada nasıl yapıyoruz? Burada da şöyle yapıyoruz. Eğitim içerikleri yapalım bunu.
Sağ taraftan kaydet tuşuna basıyoruz. Görmüş olduğunuz üzere sağ taraf üstte kaydet var. Edit servisteki bölümde sağ tarafta kaydet var. Site içi düzenlemede de Elementor'da sağ tarafta yayınla var. Bu şekilde değiştirebilirsiniz. Ben iletişim bilgilerim değişti. Artık ben iletişim bilgilerimi değiştirmek istiyorum derseniz, örnek burada edit servis yok. Çünkü bu bir servis ve hizmet bölümü olmadığı için burayı genel olarak Elementor'dan düzenleyebilirsiniz. Örnek olarak Elementor ile düzenleyin. Elementor açıldı. Bir kere tıkladım. Bir saniye. Ha evet, şu an yanlış tıkladım mesela. Fare bende kaydı. Elimden kaydığı için yanlış tıkladım bu arada. O da bir spontane geliş. Şu an onu da anlatayım size. Şimdi kaydı. Bu buraya geldi mesela. Ben bunu nasıl şuraya geri alırım? Şöyle de alırım. Bakın ortadaki şeye sol tuşa basılı tutuyorum. Şuraya atıyorum. Böyle de alırım. Şöyle de alırım bakın. Sol tarafta E'nin, Elementor'un E'si var. Sol tarafta E'ye basıyorum. Hareketler geçmiş. Düzenleme başladı. Düzenleme başladı. Alana geri basıyorum. Görmüş olduğunuz üzere hemen direkt başa geldi. Geçmişi geri alabiliyorum. Örnek az önce silmiş olduğum yazı alanına geldi. Yani geçmişi buradan direkt temizleyebilirsiniz, gelebilirsiniz geçmişe. Yanlış bir şey yaptınız. Örnek buraya aldınız. Hemen direkt şuraya geldiniz. Geçmiş yaptınız. Hemen buraya alabilirsiniz. Değişiklik yaptığımız zaman burada örnek adres yazmışız. Ben adres bilgilerimiz olarak değiştirdim. Sağdan yayınlaya bastım. Hop doldu. Geliyorum ön izleye basıyorum. Bakalım değişmiş mi? Adres bilgilerimiz. Adresti adres bilgilerimiz olarak değiştirdim. Yani sayfalarınızın değişiklik yapma, düzenleme durumu bu şekilde. Çok basit. Sakın Yellow Pencil kullanmayın. Yellow Pencil CSS style'e girer. Bunları hiç ellemeyeceksiniz. Ara sıra şuna Clear CSS Cache yapabilirsiniz. JavaScript cache'tir bu. Siteyi daha da hızlandırır bu işlem. Cache biriktiği zaman cache'ler birikir ve burayı temizlerseniz hızlı bir şekilde web siteniz yol almaya başlar. Evet. Burası ana sayfa. Ana sayfa böyle değil ama değişiklik sağlamışsınız sanırım. Sayfayı düzenleye basıyoruz. Burası Elementor'la oluşturulan bir sayfa değil çünkü. Normal standart bir sayfa burası. Yazı sayfası. Yazı sayfalarını Elementor'la düzenleyemezsiniz. Bakın sayfayı düzenle bölümü var zaten. Ama standart sayfaların çoğunu Elementor'la düzenle açılır. Direkt oraya basıp düzenlersiniz. Örnek hizmetlerimiz bölümünde Edit Service açılacak. Edit Service. Bu bir hizmet. Yani servis demek hizmet demek sitenin dilinde. Bu şekilde değiştirebilirsiniz. Hukuki bilgilendirme alanını sayfayı düzenleden değiştirebilirsiniz. Zaten direkt yukarıda çıkıyor yani. Hangi alandan değiştireceğinizi web sitesi size söylüyor. Orada Elementor aramanıza gerek yok çıkmıyorsa. Sayfayı düzenleye basın. Direkt değiştirebilirsiniz.
Sertifika resim eklemeyi sanırım biliyorsunuz. Birçok sertifika eklemişsiniz. Bu arada kişisel bilgileri koruması kanunu uyarınca ortamlara giremiyorum sertifikalar olduğu için. Bilginiz olsun. Herhangi bir giriş yapılamaz bu tarz şeylerde. Bu şekilde web sitenizin admin paneli ve diğer işlemlerinizin hepsi sizlere istediğiniz an hosting sisteminden iletilir. Bu kişisel veri koruma kanununa girmez. Bizim bunu sağlayıcı ve savcılığa bunları bildirme hakkımız saklıdır. Bu tarz şeylerde bütün her şey bizim elimizin altındadır. Sitenize erişip admin panelinden eğitim vermek kişisel verileri koruma kanununa girmez. Burası bizim zaten. Bu ürün bizim ürünümüz ve ayıplı mal sattığımız zaman veya herhangi bir şey yaptığımız zaman düzeltme yetkimizin olması gerekiyor. Bu şekildedir. Şimdi gelelim diğer işlemlere. Buradaki işlemler sonlandı. Sertifika ekleme bölümünde de zaten sertifikalarınızı eklemişsiniz. Eklemiş olduğunuz sertifikalar bu şekildedir. Yeni sertifika ekleyip sertifika videomdan görebilirsiniz. Şu anda güncel bir sertifika mevcut. Giriş yapamıyorum. Yeni sertifika ekleye basıp oradan sertifikanızı ekleyebilirsiniz. Bu videomuz site düzenleme videosuydu. Başka bir şey gerekli mi? Şöyle şuradaki numaraları falan değiştiremezsiniz siz. Onları bana iletmeniz gerekir. Site içerisine girer değiştirebilirsiniz. Sertifika sorgulama alanı var. Burası çalışır durumda. Şu anda sizlere ileteceklerim bu kadar. Kalın sağlıcakla.